Arkadaşlar merhaba. Bu videoda hidrojen bağlarının kuvvet sırasını anlatacağım. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayın. Hidrojen bağlarının kuvvet sırasını anlamamız için iki tane husus var. Bunlardan ilki molekülde hidrojen ile bağ yapan atomun elektronegativitesi, İkincisi de molekülün yapabileceği hidrojen bağı sayısı. Birinci maddeye baktığımızda hidrojen bağı yapmak için gereken hidrojene komşu olan flor, oksijen ve azot elementlerinden biri olması gerekiyordu. Bu üç elementten eğer biri varsa hidrojene komşu, hidrojen bağı gerçekleşiyordu. Bunların elektronegativite sıraları da azot en küçük, oksijen en büyük, flordu. Yani bu demek ki florun hidrojenle yaptığı bileşikteki bağ elektronlarını en fazla çekecek, azot da bunlara göre en az o elektronları çekecek olan element. Bu şekilde düşündüğümüz zaman hidrojen florürdeki hidrojenin kısmi artı yükü diğerlerinden büyük olması lazım. Sırayla yazacak olursak H iki O en küçük de N H üç olur. Buraya kadar baktığımızda hidrojen florür en kuvvetli hidrojen bağını yapması gerekir. Ama ikinci maddeye de bir bakalım, ondan sonra kararımızı verelim. Arkadaşlar bu moleküller hidrojen bağı yapabilme kapasitesine sahip moleküller. Şimdi ilk önce şu üç hidrojen florür molekülüne bakalım. Dediğim gibi flor bağ elektronlarını kendine fazla çektiği için burada hidrojenimiz kısmi artı yüke sahip olacak. Bu yüzden iki tane elektrona ihtiyacı var. Bu iki elektronda bulabileceği yer komşu moleküldeki florun bağ yapmamış, bağa katılmayan elektron çifti. Bu yüzden bizim elektrona muhtaç hidrojenimizle florun bağa katılmayan atıl durumdaki elektronları birbirini çekiyorlar. Yani artı yükle eksi yük birbirini çekiyor. Aynı şekilde burada da bağ yapmayan bir elektron çiftimiz var. Bu da buradaki hidrojenle etkileşime giriyor. Bu şekilde her bir hidrojen florür iki tane hidrojen bağı yapma kapasitesine sahip oluyor.
Suya bakarsak, suda iki tane hidrojen, iki tane de bağ yapmamış elektron çifti var. Bu hidrojenler de elektronca fakir, artı yüklü ve aradıkları elektronlar en yakın su molekülündeki oksijende mevcut. Bu hidrojen buradaki elektron çiftine, bu hidrojen buradaki elektron çiftine, aynı şekilde bir başka moleküldeki hidrojen bu elektron çiftine ve diğer bir hidrojen de bu elektron çiftine yaklaşıyor. Böyle gördüğünüz gibi bir su molekülü bir, iki, üç ve dört tane hidrojen bağı yapma kapasitesine sahip oluyor. N H üçe bakarsak burada hidrojen fazlamız var ama bağ yapmamış elektron eksiğimiz var. Kısmi pozitif hidrojen buradaki elektron çiftine yaklaşıyor. Şöyle bir köprü kuruluyor. Buradaki hidrojen de diğer azottaki bağ yapmamış elektron çiftine yaklaşıyor. Yani burada da her bir amonyak molekülü iki hidrojen bağı yapıyor. Şurayı özetlersek hidrojen florür, iki hidrojen bağı, H iki O, dört hidrojen bağı, amonyak iki hidrojen bağı yapar. Şimdi arkadaşlar biliyoruz ki hidrojen florürün yaptığı hidrojen bağları en kuvvetli olandı. Ama burada H iki O dört tane, hidrojen florür iki tane yaptığı için ne kadar hidrojen florürünki kuvvetli olursa olsun H iki O toplamda yaptığı etkileşimler hidrojen florürünkinden büyük. Bu yüzden hidrojen bağı kuvveti dersek sıralamada H iki O ilk sırada. Ondan sonra ikişer hidrojen bağı yapan amonyakla hidrojen florür var. Bunlardan yaptığı hidrojen bağları zayıf olan amonyak en kuvvetsiz olanı, ikinci olan da hidrojen florür olacak. Bağ kuvvetlerini arkadaşlar bu şekilde tespit ediyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Bu tip sorularınız varsa yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ihmal etmeyin. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.